La sıkıntı ya.
O Berke'yle bir...
Abi bu konuyu yeni ofisimizde konuşmak ister misiniz?
Ha. Aa, ofiste bitti mi lan?
Ofis mi?
Mantıklı.
<clears throat>
Buralar harbi ne olmuş lan böyle?
Bak şimdi bak bir dakika.
Yol
Sen leadlik yap.
Yapılan şeyler belli. Bak buraya sahneye giriş yapmışlar mis gibi. Bariyerleri koymuşlar. Yan otoparka bağlantı yapmışlar. Bu kadar.
Helal olsun.
Bu kadar.
Buyurun efendim.
Sen bize bir öncülük yap Şopar.
Buyurun.
Şu tenteye Tuttan taytı falan şey yapsak.
Oo, çok iyi.
Wow, çok iyi. Evet, bakıyorum.
Abi sahne ışıkları. Bunların hepsi sıfır değiştirildi. Yukarıda önce bir VIP'ye bakalım. DJ kabini falan hepsi düzenlendi.
Üst kata da girmişler mi?
Yani bir genel bir koordinasyon var abi yukarıda da. Bakalım istiyorsanız. Lan rahmetli be.
Abi aslanım benim be.
Asımların selamı var burada.
Aleykümselam.
Ya buraya genel bir temizlik, koordinasyon. Şu DJ kabini. Burayı anlayan arkadaş geçtiği zaman ışıkları, sahneyi yönetebiliyor, orada tuşları falan var.
O iyiymiş.
Neyse.
Hazır mıyız şimdi?
Hiçbiri çalıştırmıyor. Onu atmamıştır herhalde.
Hazırız kaptan.
Ya devam edelim bakalım. Güzel olmuş ışıklar da yeni yeni vallahi.
Sahne buradan çok güzel gözüküyor bence.
Göz de yormuyor. Dur bakayım ben de.
Çok güzel duruyor sahne oradan.
Renkler çok hoş ha.
Oo.
Sünger, uşak, kare pantolon. Tamam, bekliyorum.
Abi nerede? Geçeceğim abi. Tosun amcanın de ha.
Şurayı açak artık ya.
Ulan bu anı bekliyorum sabahtan beri.
Hadi bismillah gelin bakalım.
Anahtar olacak bir dakika.
Ha bunun kilidi arızalıydı. Halletmiş demek.
Bismillah.
Abi biz özel takma kilit yaptık. Asmalar var ya.
Ona.
Şöyle buyurun. Hadi bakalım.
Allah.
Bismillah.
Vay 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 vay.
Vay be.
Benim yatacağım yer belli oldu.
Oy.
Otelleri iptal edelim arkadaşlar.
Harbiden iptal mi etsek?
Ben burada uyurum ha.
Abi bir de yatakhane mi yaptırsak be buraya bunun yanına?
Baba şunu ağzımdan çeksene.
Dur oğlum pardon. Annen sandım.
Hasan.
Ben şöyle yapayım en iyisi.
Vallahi size bir şey söyleyeyim mi?
Ne diyorsun abi, nasıl?
Afilli olmuş ha.
Bilerek masa koydurmadık ortaya böyle samimi olalım diye.
Bir şey diyeyim mi? Burayı şeylere de veririz yani, ne bileyim. Sanatçılar geldiğinde burada hazırlanır.
Tabii lan, Sanatçılar burada hazırlanır. Şey yaparız, VIP oda yaparız. Sikiş.
Ne?
Yani
Aa, ben biliyorum onları.
Abi.
Gitarın odası.
Aa, bir şey diyeceğim.
Oğlum özel
Şap bunu düşünmüştür.
Öyle değil lan, bizim orada öyle söylüyorlardı.
Ben aşkımı alıp geliyorum.
Özel oda yani. Burada toplanırlar, para verirler, burada oyun oyun oynarlar işte.
Lan
Tabii tabii ya, Gitar Hero, sinema,
Karaoke mi?
Şu
karaoke.
Karaoke aynen.
ortadan bir de direkt inseydi aşağı var ya.
Öf ulan ne sanat icra
Yok artık Altan.
Ula bir şey diyeyim mi?
burada ya. Konuşamam.
Şu ışığı kapayacaksın, vereceksin aşağıdan loş ışığı.
Benim psikolojim çok bozuk olduğu için burada direkt görevi görebilirim.
<laughs> Yok.
Yavrum alıştı bu da ya. Kıyamam. Evet abi. Bombaya hazır mısın?
Ne bombası lan?
Buyurun.
Hadi gelin bakayım.
Ne bombası?
Bunlar bize kaça patladı acaba ya?
Bomba koltuklar galiba.
Oo, bak koltuklara bak.
Önce şu koltukların bir güzelliğine bakalım.
Ya bunlar çok işlevsiz burada ya. Bunlar
Para bizde, şöhret bizde.
Ben diyorum ki bunları ikinci elden satalım. Catco'dan.
Ha, sıfırını mı alak?
Bunları şunları satalım, şu üçünü ikinci elden parasıyla buraya bir şey alalım, masa.
Abi, Ateş bir de selam
Bar.
Bar.
söyledi. Şu makinaları ücretsiz değiştik.
Aleykümselam.
Şunlardan ücret alınmayacak makinalardan.
Öyle mi?
Hepsi ücretsiz değişti evet.
Bunları kullanmıyorlar ya. Para biriktirmiyor.
Hadi bismillah.
Şuraya ne yapmış bakayım?
Ya hak. Abi şöyle bakarsan hazır mısın?
Ya temizlik odası mı burası?
Sen bir gir abi, ben açtım kapı, buyur.
Dur lan. Sen,
Bir daha bir girip çıksana abi.
İş odası burası galiba.
Arkadan çok kötü şeyler çıkacak gibi duruyor.
Süpürge var.
Sen bir sensörü bir aktif et.
Oo oğlum bu, sensörlü mü bu?
<laughs> Evet.
Bunu bence şifreli yaptırmamız lazım.
O ne ya?
Ana.
Bismillahirrahmanirrahim.
Buyurun.
Bismillahirrahmanirrahim.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Buyurun.
Buyurun. Buyur sen buyur abi.
İşte bak burayı beğendim.
Selamünaleyküm.
Burayı beğendim.
Abi bir tanesinden de ücret alınmayacak.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Birinde beleşe denkledik.
Bilekşek 3'e 2 ödüyor. Buyurun.
Oğlum biraz daha zorlasak bu mimar bize para verecek. Ne yaptınız lan siz?
Yok biraz ödeyeceğiz.
Arkadaşlar, Beds open.
Biraz ödeyeceğiz Altan.
Masa 50 binden açılıyor, buyurun.
Bir şey diyeceğim. Buraya iki tane kız bulduk mu?
No, no, no more beds.
Blackjack niye 3'e 2 ödüyor?
2'ye 3 öder.
Baksana oğlum.
Biz geçelim yayla.
Üstüne işleme işleme yaptırmışlar ya.
Siz olmaz. Biz gavat mıyız?
Yo lan 3'e 2 öder.
Evet 3'e 2. Evet 3 bölü 2.
3 bölü 2 öder evet.
Kuadro yapmışsın bu spor ha.
Doğru. Yanlış çeviri ya bunlar.
Ne diyorsun abi? Arkadaşlar nasıl olmuş?
Vallahi ben çok beğendim.
Vallahi on numara olmuş. Ben şu odayı çok beğendim ya esas.
O direkt mevzusunda arkada başka bir bodrum gibi oda var altında.
If you found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah.